D planından herkese selamlar. Bu bölümde özellikle soğuk mevsimde karşılaşabileceğimiz bir hayatta kalma durumunda en büyük tehditlerden biri olan donma ya da hipotermi tehlikesine karşı alabileceğimiz önleyici ve koruyucu tedbirlerin yanı sıra bir insanın hipotermi geçirdiğini nasıl anlayabileceğimiz ve nasıl müdahale edebileceğimizden bahsediyor olacağım. Başlamadan önce serinin gelecek videolarından ve diğer gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Hipotermi, insan vücudunun faaliyet göstermesi için gerekli olan ısıyı ürettiğinden daha fazla ısı kaybetmesi sonucunda ortaya çıkan ve vücut ısısının tehlikeli derecede düşmesine sebep olan acil bir tıbbi durumdur. Normal vücut ısısı yaklaşık otuz yedi derece civarındadır. Hipotermi tanısı vücut sıcaklığı otuz beş derecenin altına düştüğünde ortaya çıkar. Hipoterminin en yaygın nedeni soğuk hava koşullarına veya soğuk suya maruz kalmaktır. Ancak bireyler normal vücut ısısından daha soğuk herhangi bir ortama uygun şekilde giyinmeden uzun süre maruz kalırsa veya koşulların etkisini kontrol edemezse yine hipotermi geçirebilir. Durumun belirti ve semptomları vücut sıcaklığının düşüklüğüne göre değişir. Hipoterminin ilk aşamasında, yani vücut sıcaklığının yaklaşık otuz beş buçuk dereceye düşmesiyle kontrolsüz titreme görülür. Hipoterminin ikinci aşamasında vücut sıcaklığı otuz beş ila otuz iki derece arasında düştüğünde ani enerji patlaması, ardından uyuşukluk, eklemlerde sertlik, yürümede, hareket etmede ve konuşmada zorluk, refleksler ve tepkilerde yavaşlama, bulanık görme, baş ve karın ağrısı, solgun deri, kulak, dudak, el ve ayak parmaklarında mavileşme, deride gri veya sarımtırak renkte lekelerin oluşması, hafıza kaybı ve ani sıcaklama hissi görülebilir. Hipoterminin üçüncü aşamasında, yani vücut sıcaklığının otuz iki ila otuz dereceye düşmesiyle titreme durur, hasta ayakta duramaz ve yardım almadan yürüyemez. Kaslar katılaşır, hayati fonksiyonlar zayıflar ve bilinç kaybı görülebilir. Hipoterminin son aşamasında, yani vücut sıcaklığının yirmi beş derecenin altına düşmesiyle ölüm neredeyse kesindir. Hipotermi ya da donma durumunun gerçekleşmesinin asıl sebebi doğrudan havanın ya da suyun sıcaklığı değil, vücudunuzun ısı kaybetmesidir. Örneğin vücut sıcaklığınızdan biraz soğuk, size neredeyse ılık gibi gelen bir suyun içinde bile yeterince uzun kalırsanız hipotermi yaşayabilirsiniz. O yüzden bir hayatta kalma durumunda hipotermiyle başa çıkarken birincil olarak odaklanmanız ve kontrol altına almanız gereken asıl konu ısı kaybıdır. Bunu baz alarak hipotermiye karşı bir takım önleyici ve koruyucu tedbirler alabilirsiniz. Isı kaybı açıkta olan vücut kısımları, soğuk nesne veya zemin ile doğrudan temas ve rüzgar yoluyla olur. Bunlara dikkat ederek vücut ısınızı muhafaza edebilirsiniz. Soğuk zeminle doğrudan temas etmekten kaçının. Örneğin yaptığınız bir barınağın içinde yattığınız ya da oturduğunuz yerle zemin arasında ısı iletimini kesecek yeterli katman veya boşluk olduğundan emin olun. Hava sıfırın altında olsa bile çok fazla hareket etmek ve aşırı kalın giyinmekle birlikte vücudunuz terleyebilir. Bunun önüne geçmeye çalışın. Çünkü bir süre sonra vücudunuzdaki ter donarak daha çok ısı kaybetmenize ve üşümenize sebep olacaktır.
Yetersiz dinlenme ve uygunsuz beslenme hipotermi riskini arttırır. Susuzluk vücudun ısı üretimini oldukça sekteye uğratır. Bu yüzden susuz kalmamaya çalışın. Nikotin kan dolaşımını azaltır, kahve susuzluğu arttırır, alkol vücut ısısını kaybettirir. Özellikle yatmaya yakın bunlardan uzak durun. Soğuk iklimde mümkünse gece yolculuk edin. Gündüz ise uyumaya çalışın. Gece hareket halinde olduğunuzdan gece soğuğundan daha az etkilenirsiniz. Gündüz vakti de güneş bir nebze sizi ısıtır. Bu yüzden daha rahat uyuyabilirsiniz. Soğuk iklimde petrol bazlı bir yakıtı vücudunuza dökmemeye veya doğrudan temas etmemeye çalışın. Çünkü bunlar çok hızlı buharlaşacağı için soğuk ısırıklarına sebep olabilir. Bir efor sonrası çok yorulur ve sık nefes almaya başlarsanız bu da soğuk havayı ciğerlerinize doğrudan ve sürekli doldurduğu için içten ısı kaybedebilirsiniz. Bu yüzden ayrıca terlemeye de yol açtığı için aşırı efordan uzak durun. Mevcut kıyafetlerinizin ısı yalıtımının yetersiz kalması durumunda katmanlar arasına kuru ot, kağıt, kuru yaprak ve kuru yosun gibi maddeler yerleştirerek ekstra yalıtım sağlayabilirsiniz. Rüzgar ya da yağmura karşı dış katmanınız yetersizse ve eğer yanınızda mevcutsa büyük ve kalın plastik torbaları baş ve kolunuzun geçeceği kısımları kesip giyerek rüzgar ve yağmurdan kısmen korunabilirsiniz. Ayrıca araba güneşliği, alüminyum folyo gibi ışıkla birlikte ayrıca ısıyı da yansıtan malzemeleri vücut katmanları arasına yerleştirerek vücut ısınızı geri yansıtıp ısı kaybını en aza indirebilirsiniz. Ve yine bu malzemeleri ayak ölçülerinize göre kesip ayakkabınızın tabanına yerleştirerek de ayaklarınızı sıcak tutabilirsiniz. Isı normalde donma tehlikesi olmayacak kadar yüksek olsa bile havadaki ya da vücuttaki nem ve rüzgar hissedilen sıcaklığı ciddi anlamda düşmesini sağlayarak hipotermi tehlikesi oluşturabilir. Örneğin havanın dört derece olduğu sakin bir havada tehlike olmadan dışarıda kalınabilir ama saatte altmış kilometre gibi bir rüzgar varsa hissedilen sıcaklık eksi on bir derece olur ve hipotermi tehlikesi oluşur. O yüzden hava çok soğuk olmasa bile kendinizi rüzgar ve nemden olabildiğince korumaya çalışın. Arazide kamp yeri ararken gece soğuk havanın çöktüğü vadi tabanından ve çevresinde nemin yüksek olduğu göl ve nehir kenarlarından uzak durun. Kampınızı vadilerin güneye bakan taraflarında vadi tabanıyla sırt arasında yamaç üzerinde bir noktaya kurun. Barınağınızı ve çadırınızı kurduğunuzda içinde yeteri kadar hava sirkülasyonu olduğundan emin olun. Aksi takdirde solunumla ya da vücut ısınızla ortaya çıkan nemli hava çadırın içinde hapsolur ve özellikle sabaha karşı çiğ gibi üzerinize yağarak sizi ve eşyalarınızı ıslatıp üşümenize sebep olabilir.
Vücut ısısının çoğu ayak, baş ve ellerden kaybedilir. Özellikle yatarken kuru yün çorap, ellerinize eldiven ve başınıza bere ya da balaklava giyin. Kumaş olarak pamuklu kıyafetler tercih etmeyin. Bunlar nemi emer ve ıslanmanıza sebep olabilir. Onun yerine yün kıyafetler tercih edin. Bunlar çabuk kurur ve ısıyı iyi tutarlar. Boğazınızdaki ve bileklerinizdeki bölümleri gevşek bırakarak vücutta oluşan terin buharlaşıp kaçmasını sağlayın. Kıyafetlerinizi katmanlar halinde giyin. Böylece arazide hareket halindeyken katmanları çıkartıp aşırı ısınmayı ve terlemeyi önleyebilirsiniz. Hareketsizken de katmanları arttırarak soğuktan korunabilirsiniz. Soğuktan korunmak için bol, ince ancak üst üste katmanlar halinde giyinmek, bir tane kalın ve ağır bir kıyafet giymekten çok daha etkilidir. Kıyafetin iç katmanı dar ve yünlü olmalıdır. Bu sayede vücutta oluşan nemi uzaklaştıracaktır. Orta katman yine yünlü, kalın ve bol olsun. Bu sayede hava içinde rahatlıkla dolaşarak kuru kalmanızı sağlayacaktır. En dış katman ise rüzgar ve suyu engelleyecek yapıda gerektiğinde önü açılabilir, düğmeli ya da fermuarlı bir yapıda olmalı. Ayrıca bu katmanı siyah ya da koyu tonlarda seçerek düşük güçteki güneş ışınlarını emip daha iyi ısı tutmasını sağlayabilirsiniz. Donma riskinin en çok olduğu zaman dilimi en çok hareketsiz olduğunuz ve sıcaklığın iyice düştüğü uyku zamanıdır. Gece yatmadan önce terlemeye başlayana kadar egzersiz yapıp vücudunuzu ısıtın ve uyku tulumuna öyle girin. Tuluma girdiğinizde tulum içindeki havayı yüksek vücut sıcaklığınız ısıtacaktır. Yatmadan önce eğer varsa yavaş sindirilebilen lifli gıdalar tüketin. Böylelikle vücut bunları gece boyu sindirirken içeriden dışarıya doğru sürekli ısı sağlayacaktır. Yatmadan önce çok fazla su içmeyin. Bu gece soğuğunda tuvalete kalkmanıza sebep olmakla birlikte ayrıca vücudunuz bu fazla suyu da sıcak tutmaya çalışacağı için vücut ısısını koruma adına ekstra efor sarf etmesine sebep olacaktır. Plastik bir şişe ya da termosa üstüne bir pamuklu çorap ya da tişört geçirip tulumun içine ayak ucunuza koyabilirsiniz. Aynı amaçla ısıtılmış taşlar da kullanılabilir. Ağzınız ve burnunuz uyku tulumunun dışında olsun. Eğer içinde olursa nefes verirken açığa çıkan nemli hava tulumu ıslatacak ve tulumu etkisiz hale getirecektir. Kıyafetleriniz ve uyku tulumunuzu temiz tutmaya çalışın. Kir ve pislik hava sirkülasyonunu engelleyerek tulumun sıcak tutma kapasitesini düşürebilir. Her sabah kalktığınızda tulumunuzdaki nemli havayı atın ve hava uygunsa tulumu açıkta rüzgar ya da güneş alan bir yere sererek kurutun. Ortamdaki soğuk hipotermi riskinden başka bir takım farklı sorunlara da yol açabilir. Soğuk havada idrara çıkma sıklığı artar. Bu durumda olağandan hızlı şekilde su kaybetmenize sebep olur. Aşırı soğuklar ayrıca kabızlığa sebep olabilir. O yüzden kuru gıdalar yerine meyve gibi sulu gıdalar tüketin ve su alımını arttırın. Soğuk mevsimde ve karlı bir ortamda çok sık rastlanan ama normalde o koşullarda karşılaşmayı düşüneceğiniz en son sorun güneş yanığıdır. Karlı ortamda her taraf beyaz olduğu için az bir güneş olsa bile özellikle burun, göz kapağı ve dudak gibi hassas bölgelerinizde yüzünüz sürekli kardan yansıyan güneş ışınlarına maruz kaldığı için güneş yanığı oluşabilir. Ayrıca yüksek kesimlerde alçak kesimlere göre güneş yanığı çok daha hızlı oluşur.
Bir hayatta kalma durumunda hipotermi geçiren bir kişiye ilk müdahaleyi sizin yapmanız gerektiği bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bu durumda ise aşama aşama takip etmeniz gereken prosedür de şu şekildedir. İlk aşamada hasta soğuk ortamdan uzaklaştırılmalı ve acilen oda sıcaklığında bir yere götürülmelidir. Hastanın kesinlikle bir anda aşırı sıcak bir ortama ya da sıcak suya sokulmaması gerekir. Bu durum bir takım dolaşım sorunlarına, kalp yetmezliği ve şok gibi komplikasyonlara yol açabilir. O yüzden yeniden ısıtma işlemi ortam ısısı oda sıcaklığından yavaşça arttırılarak kademeli olarak yapılır. Eğer kapalı bir alan yoksa hastayı özellikle boyun ve baş kısmını rüzgardan korunan bir yere çekin ve zeminin soğuğundan izole edin. Yavaşça ıslak kıyafetlerini çıkarın ve kuru sıcak kıyafetlerle değiştirin. Kıyafet değiştirmeyi baş kısmından başlayıp ayaklarına doğru aşama aşama gerçekleştirin. Bu şekilde çekirdek ısı korunacaktır. Sırasıyla avuç içleri ve bilekleri, boyun arkasını, ayak tabanlarını, göğsü, koltuk altını ve kasıkları sıcak su torbası ya da sıcak su dolu bir şişeyle ısıtmaya çalışın. İmkanınız varsa ortamın sıcaklığını oda sıcaklığından kademeli olarak artırmaya başlayın. Hastanın vücut ısısını dışarıdan arttırmaya çalışırken ayrıca tatlı ve sıcak içecekler vererek ısıyı içeriden de arttırmanız gerekir. Hastaya alkol içirmeyin. Sanılanın aksine alkol ısıtmaz, sadece sıcaklık hissi verir ve ayrıca damarları genişleterek deriye yakınlaştırır ve bu yüzden ısı kaybını hızlandırır. Hipotermi enfeksiyon ve hastalığı maskeleyebilir. Hasta normal duruma gelene kadar herhangi bir ilaç vermeyin. Hastanın vücut ısısı tekrar yükseltildiğinde iyileşmiş sayılmaz. Vücut rezervlerinin iç ısı üretebilecek kadar yerine gelmesi beklenmelidir. Bu aşamada da artık sadece hastanın durumu tamamen normale dönene kadar hasta gözlemlenir. Evet, bu videoda bahsettiğim konularla ilgili aklınıza takılan herhangi bir nokta veya görüş ve önerileriniz varsa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca bu serinin devamı ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak ve takipte kalmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. D planından şimdilik bu kadar. Gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.